Hastalık esas olarak damlacık yoluyla bulaşmaktadır. Ayrıca hasta bireylerin öksürme, hapşırma yoluyla ortaya saçtıkları damlacıklara diğer kişilerin elleriyle temas etmesi sonrasında ellerini ağız, burun ve göz mukozasına götürmesiyle bulaşmaktadır. Kuluçka süresinin asgari iki, azami on dört gün, ortalama beş altı gün olduğu gözlenmiştir. Virüsün bulaştırıcılık süresi kesin olarak bilinmemektedir. Semptomatik dönemden bir iki gün önce başlayıp semptomların kaybolmasıyla sona erdiği düşünülmektedir. Enfeksiyonun yaygın belirtileri ateş, öksürük ve solunum sıkıntısıdır. Daha ciddi vakalarda zatürre, ağır akut solunum yolu enfeksiyonu, böbrek yetmezliği ve hatta ölüm gerçekleşebilmektedir. Ölüm hızı SARS salgınında yüzde on bir, MERS salgınında yüzde otuz beş ile elli arası iken Dünya Sağlık Örgütü'nün Çin Halk Cumhuriyeti'ne ait Covid on dokuz raporuna göre ölüm hızı yüzde üç nokta sekiz olarak bildirilmiştir. Covid on dokuz olası vaka tanımına uyan hastalarda solunum yolu numuneleri referans laboratuvarda çalışılmakta ve on altı ilde hizmet veren laboratuvarlarda değerlendirilmektedir. Laboratuvar sayımızı kısa zaman içinde yirmi beş ilde toplam otuz altıya çıkacaktır. Bugün itibariyle iki vakıf üniversitesinin devreye girmesiyle on sekiz merkezde çalışmaya başladığını söylemek istiyorum. Virüsün dünyaya açıklandığı on Ocak tarihinden itibaren ülkemiz hızlı ve aktif davranmıştır. Olayların önünde olmuştur. Daha önce yaşanan ve yine aynı gruptan virüslerin yol açtığı SARS ve MERS hastalıklarının yayılma hızının ve etkilerinin bilgisine sahip bir sağlık sistemine sahip ülke olarak hızlı hareket etmenin hayati değerde olduğunu biliyorduk. Riskten koruyucu tedbirleri erkenden aldık. Sürecin ilk gününden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın hassasiyet ve yakından takip etmeleriyle ve Bilim Kurulu'nun ve bakanlığımızın önerilerinin hızla daha ötesinde önünde kararlar alarak devreye girmiş olmasının bu başarıda büyük ve en önemli payın olduğunu söylemek istiyorum. İşe Koronavirüs Bilim Kurulu'nu oluşturarak başladık. Çoğu tedbirimiz D S Ö'nün gereklilik ilanından önce uygulamaya konmuştur. Tüm dünyadan gelen verileri analiz ettik. Avrupa ve Amerika olayın daha farkına varmamışken ülkemizde hastalık hakkında ilk rehber hazırlıkları başladı ve Bilim Kurulu bu rehberi hızla yayınlamış oldu. Hastalığın Çin'den dünyaya yayıldığı anlaşıldığı anda oradan gelen uçuşlara tedbir konuldu. Salgının ülkemize gelmesi halinde alınacak tedbirlere dair Algoritmalar geliştirilmeye başlandı. otuz bir Ocak'ta Dünya Sağlık Örgütü kamu sağlığı acil durumu ilan ettiğinde durumun vehametini önceden kavramış olarak salgına yönelik hazırlıklarımızı tamamlamaya başladık. Bildiğiniz gibi olay on bir Mart'ta pandemi olarak tanımlandı. Bizim mücadelemizin mantığı baştan beri böyleydi. Atılacak adımlar kamu kurumlarımıza bildirilmişti. Virüsün hızla yayıldığı ülkelerin yaptığı hatalardan sonuç çıkardık. Başarılı örnekleri model aldık. İran, Kum ve Meşhed şehrinde odaklanan vakaları izole etmeyerek virüsün tüm ülkeye yayılmasına sebep oldu. İtalya, Çin'den gelenlerin ülke içinde serbest dolaşmasına izin vererek salgının tüm Avrupa'ya yayılmasına sebep oldu. Ben buradan artık bütün Avrupa ülkelerinde yaygın olarak görüldüğünü ve bu Avrupa ülkelerinde görüldüğünde de görüldükten sonra da ilk iki üç haftada çok ciddi bir çıkışla kendisini gösterdiğini grafikle de göstermek istiyorum. Vermek istediğim başka bazı bilgiler var. Tüm uluslararası uçuşları risk görerek hava meydanlarında termal kamera uygulamasıyla dört milyon altı yüz üç bin yolcumuzu kontrolden geçirdik. Deniz giriş noktalarında ise termal taramadan geçirilen yolcu sayısı on beş bin iki yüz olmuştur. Kara hudut kapılarımızda termal kamera kontrolünden geçirilen yüz seksen dokuz bin yolcudan bin yüz üçü kurduğumuz sahra hastanelerinde gözetim altına alınmış, yüz seksen dokuz kişi hastaneye sevk edilmiştir. Umre'den dönen vatandaşlarımız önce sağlık muayenesiyle evlerinde izolasyona alınmış, son dönemde gelen sayının, e, yüksekliği ve özellikle Umre'den gelen bir vakada pozitif görülmesi üzerine gece gelecek olan Umre'den, e, vatandaşımızı artık evlerinde değil, her boş olan öğrenci yurtlarımızda tekli odalarda izole edilmelerine vaka görüldükten sonra hızla karar verdik. Uçuş yasağının neredeyse tüm Avrupa'yı kapsaması sebebiyle buralarda çeşitli sebeplerle bulunan vatandaşlarımız da ülkemize getiriyor. Yine yurtlarda izole ederek on dört günlük süreyi gözlem altında geçirmelerini sağlıyoruz. Halen toplamda yirmi ülkeye uçuş yasağı uyguluyoruz. Tüm dünyada ülkelerin en hayati gündem maddesi haline gelen Covid on dokuz hastalığı ve benzeri pandemilerle mücadelede Dünya Sağlık Örgütü'nün ısrarla dikkat çektiği, adeta güvence olarak gördüğü iki nokta var.
Mücadelede güvence değeri taşıyan bu iki unsur kapsamlı bir sağlık sistemi ve bunun beraberinde getirdiği güçlü bir liderliktir. Devletimizin bu iki hayati güce sahip olduğuna milletimizin inancı tamdır. Vatandaşımızın bu sağduyusunu zayıflatmayı, paniğe yol açmayı hedefleyen bazı kişiler olduğunu da maalesef gözlüyoruz. Uydurma haberler, sosyal medyadaki bazı mesnetsiz iddialar tümüyle ahlak sınırları dışındadır. Bunlarla mücadelede bize lütfen yardımcı olun. Millet temsilcilerine güvenecektir. Hastalığın ülkemizde yayılarak bir salgın halini alması durumunda kamu ve özel sektörün birlikte hizmet vereceği on üç bin iki yüz on biri ileri düzeyde olmak üzere toplam yirmi beş bin dört yüz altmış altı erişkin yoğun bakımı kapasitemiz söz konusu. Son zamanda art arda yap-, açtığımız şehir hastanelerine rağmen yatak sayımız Avrupa ve O E C D ortalamalarının altındadır. on bin kişiye yirmi sekiz yatak düşmektedir. O E C D ortalaması kırktır. Yoğun bakım yatak sayısında ise şanslı durumdayız. Erişkin ve çocuk yoğun bakımlar dahil yüz bin kişiye Almanya'da yirmi dokuz, İtalya'da on üç, Fransa'da on iki yoğun bakım yatağı bulunuyor iken ülkemizde bu sayı kırktır. Hastanelerimizde toplam doksan dokuz bin yedi yüz doksan yedi hasta odamız tek kişilik olup gerektiğinde izolasyon ya da yoğun bakım yatağı olarak kullanılmaya uygundur. Şehir hastanelerimiz bu konuda önemli bir katkı sağlamıştır. Fiziki ve teknolojik altyapı açısından olası kötü senaryolara karşı hazırız. beş yüz çağrı personeli ve yüz sağlık personelimiz burada görev yapmaktadır. Buradaki algoritma da bilim kurulumuz tarafından geliştirilen bir algoritma olduğunu da ifade etmek istiyorum. Hastalığın teşhisinde güvenilir ve hızlı sonuç vermek adına kendi tanı kitimizi geliştirdik. Amerika'ya beş yüz bin tanı kiti siparişi aldık ve verdik. Laboratuvarımızda kırk gündür kullanılan yerli tanı kiti kısa süre içinde rağbet görerek başka ülkelere de bu şekilde satılmış oldu. Yedisi İstanbul'da olmak üzere farklı illerimizde bugün itibariyle on sekiz laboratuvarımızda tanı koymak üzere analiz yapıldığını söylemiştim.
Yakında neredeyse bütün büyük şehirlerde test yapabilir olacağız. Ayrıca özellikle önümüzdeki bir iki gün içerisinde yarın sabah itibariyle olma ihtimalini yüksek gördüğümüz hızlı tanı kiti devreye girmiş olacak. Çin'de geliştirilen antijen üzerinden hızla sonuç verebilen tarama amaçlı olan bu tanı kiti içinde bütün illerimize vererek pozitif çıktığında referans laboratuvarımızda doğrulamak üzere bütün ülkeye yaymak üzere bir planlama yaptığımızı sabah itibariyle bugün kargoya verilip yarın da geleceğini buradan müjdelemek istiyorum. Bugüne kadar şu an on bini geçen test yaptık. Fakat önümüzdeki günlerde bu test sayımızı çok artacağını düşünüyoruz. Çünkü görülen vakaları tarama durumunda özellikle oluyoruz. Filyasyon dediğimiz bulaşıcılığını te- araştırmak üzere, tetkik etmek üzere yaygın saha araştırmaları yapıyoruz. O nedenle önümüzdeki günlerde bu taramaların çok yoğunlaşacağını özellikle ifade etmek istiyorum. Hedefte günlük en az on on beş bin yapabilir hale gelmek istiyoruz. Başta hastaların takip edili ve bu dönemde başka bir örnek vereyim. Özellikle izole yurt dışından gelen bir Mart itibariyle bugüne kadar gelen kişi sayısı üç yüz yetmiş iki bin kişi olduğunu gördük. Bu üç yüz yetmiş iki bin kişinin adres ve telefon bilgilerine uğraşarak her birini mesaj gönderdik ve her birini ayrıca aile hekimlerine düşürerek aile hekimleri üzerinde de takiplerini yapıyoruz. Sadece bir günde yüz otuz iki bin aile hekimlerimiz üzerinde tarama yapıldığını özellikle söylemek istiyorum. Buradan aile hekimlerimize bu katkılarından dolayı başta aile hekimlerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Başta hastaların takip edileceği referans hastala-, hastaneler belirlenmiş olsa da salgının seyrine bakarak dinamik bir yapı içinde olduğumuz için artık stratejimizi bilim kurulunda önerisi doğrultusunda sürekli değiştiriyoruz. Ve şimdi artık her hastanenin hasta kabul edebileceği şekilde yeni bir planlama yaptık. İçinde olduğumuz şartlarda çok yoğun bir şekilde ve risk altında çalışan sağlık personelinin çalışma düzenlerinde bazı değişiklikler yaptık. Personelimizi riskten koruyacak tedbirler almaya başladık. Üniversite hastanelerimiz dahil tüm kamu hastanelerimize koruyucu malzeme dağıtıyoruz. İki gün önce altı üniversitemize kendilerinin talebi olmadığı halde gece yarısı her birine elli bin maske gönderdik.
Bu süreçte görevi, risk, görevi riskleri göğüsleyerek hastalarda doğrudan temas etmeyi gerektiren kişiler sağlık personelidir. Toplumun tüm kesimlerinde riske açık gruplar izin kullanabilirken sağlık personelimiz daha yoğun çalışmak zorunda. İzinleri ise iptal ettik. Sağlık personelimizin hem iş yükü hem de maruz kaldığı risk artmış durumda. Bu mücadelede büyük fedakarlık gösteren sağlık personelimizin önemini toplumumuzun hiç kuşku duyulmayacak şekilde fark etmesini sağlayacağımızı umuyorum. Bu ortak sorumluluğumuzdur. Mücadelenin başarıya ulaşması için neredeyse şarttır. Sağlık çalışanlarımıza, her biri bir asker gibi özverili ve fedakar çalışan sağlık ordumuza kolaylıklar ve güvenceler sağlanmalıdır. Sadece fedakarlık duygularına yönelik bir motivasyon yetersizdir. Başta doktorlar olmak üzere tüm sağlık personelimizin böyle durumlarda verdikleri mücadeleye karşılık hak ettiği itibarın milletimizin nezdinde yerini biliyorum. Hassasiyetin yüksek olacağına inanıyorum. Yüce Meclisimin saygıdeğer mensupları, Yüce Meclisimizin saygıdeğer mensupları, pandemi öncesi yeterli tedbirler alınmıyor veya gereksiz yasaklar alınıyor diye eleştiriler gelir. Bana kalırsa Türkiye en rasyonel olan orta yolu bulmuş ve en önde tedbirleri almış durumda. Pandemiler bir toplumu çökertme şekli sadece sağlık üzerinden olmaz. Pandemiye karşı alınan irrasyonel tedbirler toplumu ekonomi yoluyla da çökertebilir. Bu sebeple dün Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalar olayın bütünlükle ele alındığının çok bariz bir kanıtıdır. Elbette kritik günlerden geçiyoruz. Kritik günler olan tedbirlerle atlatılamaz. Fakat hayat bir rasyonalite işidir. Bir yönüyle ödevler toplamıdır. Mutluluk ve sağlık kanımca sorumlulukla doğrudan ilişkilidir. Mümkün olduğunca teması azaltmaya yönelik politikamıza, özellikle Mart sonuna kadar ziyaretçi kabul etmeme kararı için meclis başkanımıza, grup toplantılarını iptal eden grubu bulunan siyasi partilerimizin sayın genel başkanlarına hassaten şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca il, ilçe ve genel kongrelerini erteleme kararlarını da çok değerli bulduğumu ifade etmeliyim. Ben şahsen milletimize duyduğum sorumluluk yanında sağlık personelimize karşı da büyük bir sorumluluk duyuyorum. Bugüne kadarki başarımız stratejik bir başarı olduğu kadar operasyonel bir başarıdır. Bu başarının çok daha fazlasına ihtiyacımız var.
Koronavirüse karşı verdiğimiz ulusal mücadeleyi size kısaca özetlemeye çalıştım. Bu mücadeledeki kahramanlarımıza, kahramanlar, bu mücadeledeki kahramanlarımıza huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Sizden onlar için bir alkış istiyorum. Ama sadece alkış değil. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.